Merhaba değerli izleyenler, yirmi bir yirmi beş Mayıs tarihleri dünya üzerine bildiğiniz gibi Dünya Süt Haftası olarak kutlanıyor ve bugün de günlerden yirmi bir Mayıs, yani Dünya Süt Günü. Evet, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin harika bir organizasyonu için bugün Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesinde toplandık. Yanımızda da Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Tamer Dodurga var. Evet, etkinliğin yani şenliğin detaylarını ve amacını kendinden alacağız. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Bu güzel organizasyon için e, öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, çocuklar oldukça mutlu oldu. Süt ve süt ürünlerini tanıdılar. E, eğlenceli etkinliklerle mutlu oldular. E, bu etkinliğin amacı nedir? Biraz sizden kısa bir bilgi alabilir miyim?
Tabii ki e, birçok amaca hizmet eden bir etkinlik bu. E, gördüğünüz gibi e, vatandaşımız çok ilgili, çok mutlu. Hem ikramlar var, hem mesajlar var.
Evet.
Bu mesajları önemsiyoruz aslında biz. E, dün Hayrabolu'nda, bugün e, Çerkezköy'de, yarın Süleymanpaşa'da aynısına devam edeceğiz. Amacımız özetlersek şu, biz dünyanın sayılı süt üreten ülkelerindeniz.
Evet.
Bu konuda ilk on sıraya gireriz. Ancak tüketimde maalesef aynı şeyi söyleyemiyoruz. Süt tüketim alışkanlıkları bakımından çok kötü durumdayız. Avrupa ülkeleriyle kıyaslarsak Avrupa'da gün, yıllık yüz litreyken Türkiye'de bu yirmi beş litreye düşüyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi hakikaten halkın e, süte ilgisi biraz düşük. Bunun da nedenlerinden bir tanesi sütün satış yerlerine, satış noktalarına pahalı olması.
Evet.
Süt e, çok yüksek fiyatı halkın e, alım gücünü biraz zorluyor. Bu nedenle de bu alışkanlıklar gelişemiyor.
Evet.
E, ama bir şekilde biz bu sütü hem üreticimizi destekleyerek hem vatandaşımızı destekleyerek yaygınlaşmasını sağlamamız lazım. Bu biliyorsunuz hem insan sağlığı için hem bedensel ve zeka gelişimi için çok önemli bir madde.
Kesinlikle.
Değerini iyi bilmemiz lazım. Bol bol süt tüketmemiz lazım. Biz burada bu sütün reklamını yapıyoruz. Aynı zamanda dolaylı olarak da üreticimizi destekliyoruz. Biz de ülkemizde e, bunun her zaman, her yerde, her ortamda e, bu söylemleri söylüyoruz ki hakikaten e, başka türlü biz e, süt üreticimizi destekleyemeyiz ve sağlıklı nesilleri kuramayız. O yüzden de bu şenlikleri çok önemsiyoruz. Halkımıza ilgi gösterdi. Halkımıza da ben buradan sizler vasıtasıyla çok teşekkür ediyorum bu ilgilerinden dolayı. Şenliklerin esas mimarını da unutmamak lazım. Sayın Kadir Başkanımıza da bize verdiği destekten dolayı kendisine çok çok teşekkür ve şükranlarımızı sunuyoruz.
Süt içmeyi seviyor musun?
Çok seviyorum. Boyumu uzatıyor.
Aferin sana. En çok hangi süt ürünü tüketiyorsun?
S- sade süt içiyorum.
Süt içiyorsun. Peynir yiyor musun?
Evet.
Aferin.
Doğal.
Ayran içiyorsun.
Evet.
Tamam, hadi bakalım.
İçiyorum.
Peki senin buradan mesajın var mı? Süt içmeyi sevmeyen çocuklara. Ne yapsınlar?
Eğer süt içmezlerse kemikleri fazla hızlı gelişmez, boyları kısa kalır. İçsinler diyorum.
Tamam, teşekkür ediyoruz sana da.